Sevgili seyirciler, Yorumcu TV'ye hoş geldiniz. Fenerbahçe'de transferin ardı arkası kesilmiyor. Sağ bek transferinde Kızıl Yıldız forması giyen 20 yaşındaki Ognjen Mimovic ile anlaşma sağladı. Oyuncu ile sağlık kontrolleri ve transferin tamamlanması için İstanbul'a davet etti Fenerbahçe. Genç bir oyuncuya yatırım transferi yaptı. Özellikle Fenerbahçe Ocak ayında Diego Carlos, Milan Skriniar, Talisca gibi üst düzey oyunculara yönelmişti. Burada da bence Mimovic'e yönelmesi, ona bir yatırım transferi yapması ben doğru buluyorum. Yani bu tür yatırım transferlerin daha fazla yapılması lazım. Hep üst düzey oyunculara gidilmemesi gerekiyor. Zaten kadronuzda üst düzey oyuncular varsa arada sırada bir iki tane yatırım transferi de yapmanız lazım. Bu yüzden Fenerbahçe'nin yatırım transferi yapmasını doğru buluyorum. Zaten Ali Koç'la birlikte genç transferlere yöneldiğini biliyoruz. İşte Ferdi Kadıoğlu gibi, Kim Min-jae gibi, Oosterwolde gibi, İsmail Yüksek gibi Fenerbahçe genç oyunculara yöneliyordu ve onlardan da iyi bir şekilde para kazandığını da biliyoruz. Onları değerlendirilip onları geliştirip iyi de bir para kazandı Fenerbahçe. Mimovic de öyle oyunculardan bir tanesi. Şampiyonlar Ligi oynayan oyuncu Mimovic bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde 7 maçta görev aldı Kızıl Yıldız'da. Bir gol kaydetti. Sırbistan Süper Ligi'nde de 12 maça çıktı. 2 asist kaydetti. Toplamda 19 maça çıkan bir oyuncudan bahsediyoruz. Fenerbahçe'nin ihtiyaç transferiydi. Çünkü Osayi Samuel konusunda karar alınmış gibi duruyor. Oyuncu Fenerbahçe'nin teklifine olumlu ya da olumsuz bir yanıt vermedi. Tabii oyuncunun bu sezon performansı da iyi değildi. Bunu hani sözleşme uzatmamasına da bağlayabiliriz. İşte oyuncunun eşi, sevgilisi daha doğrusu İngiltere'de yaşamak istediğini de oyuncuyu Osayi Samuel'e bildirmiş. Tabii Osayi Samuel de orada iki derede bir arada kaldı. Bu yüzden ötürü de Fenerbahçe'nin teklifine olumlu ya da olumsuz bir yanıt vermedi ve Fenerbahçe'nin orada bir tercih yapması gerekiyordu. Burada da Fenerbahçe tercihini transferden yana kullandı. Mimovic bir kere fiziksel özellikleriyle dikkat çekiyor. Üçlü formasyona ve dörtlü formasyona uygun bir oyuncu. Özellikle Mourinho ile birlikte Fenerbahçe son zamanlarda üçlü bir formasyona geçti. Bu yüzden ötürü doğru bir transfer yaptığını söyleyebiliriz. Ofansta çok fazla görüyoruz. Her atakta hem çizgiye yakın oynuyor, bazen merkeze yaklaşıyor. Hep ataklara destek veren bir bek profili. Özellikle zaten büyük takımlara geliyorsa yani ilk bakılan şey savunmadan ziyade direkt olarak hücuma destek veriyor mu vermiyor mu bakılır. Özellikle zaten büyük takımlara geliyorsanız daha fazla hücumda olmanız gerekiyor. Hücuma hep destek vermeniz gerekiyor. Hep atakların içerisinde olmanız gerekiyor. Mimovic de öyle oyunculardan bir tanesi. Bu yüzden ötürü yani zaten hani şöyle yok yani bakıldığında yani hem hücumda çok iyi olan hem savunmada çok iyi olan yani çok nadir oyuncu görürsünüz. Daha çok ya hücumda çok iyidir ya savunmada çok iyidir. İkisini aynı anda yapan oyuncu çok azdır. Çok düşüktür yani bu şeyde. O yüzden burada Fenerbahçe'de Mimovic'in işte alması, gelmesi ve Mimovic'in sürekli hücumda destek vermesi bence önemli. Burada pres oyununda aktif, driplinglere çıkma becerisi de mevcut.
Pres oyununda aktif, çabukluğunun avantajını iki yönde kullanıyor. İstikrarlı bir oyuncu, çalışkan ve yeterli atletizme de sahip. İyice vücut dengesi oturduğunda, kuvvet kazandığında ayakta kalan bir oyuncu da olabilir. 20 yaşındaki oyuncudan bahsediyoruz. Genç bir oyuncu. İlerleyen zamanda fiziği daha net oturacaktır. Yani zaten Fenerbahçe bunu bilerek alıyor zaten. Yani 20 yaşındaki bir oyuncuyu getiriyorsunuz. Siz 30 yaşındaki bir oyuncuyu getirmiyorsunuz. Burada da zaten bu eksiklerini zaten bildiğiniz bir oyuncu. O yüzden çok fazla göze batmayacaktır. Burada bu eksikliğini kapatacaktır çalışarak, ufak dokunuşlarla kendini geliştirerek hem fiziği oturacaktır hem de eksiklerini kapatacaktır. Mimovic daha çok hücum karakterli bir oyuncu. Sağ çizgiyi enine boyuna kullanan ve ceza alanının içine girmesinden çekinmeyen bir oyuncu. Ayağına çok hakim ve pas kalitesi yüksek. 19 maç oynadı. 1 gol 2 asistle Şampiyonlar Ligi'nde oynadı. Young Boys maçında sahadaydı ve iyi bir performans ortaya koydu. Young Boys maçının ilk 45 dakikasındaki istatistiklerine baktığımızda 7.5 ile en yüksek puan, 9 ikili mücadelenin 7'sini kazandı, 4 top kapma, 51 kezle en çok topla buluşan oyuncu, 29 pasın 25'i isabetliydi. Young Boys maçında da iyi bir performans ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Dribbling başarı oranı da %75 oyuncunun. Burada da driblingde ne kadar iyi olduğunu görüyoruz. Hava toplarında başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Dezavantajlarına baktığımızda konsantrasyon ve zaman zaman adam kaçırma. Bu bizim ligimizde sıkıntılı bir süreç olduğunu söyleyebiliriz. Top kapma noktasında da sıkıntı yaşıyor ve adam kaçırma noktasında da sıkıntıları var. Çok yakın savunan bir oyuncu değil. Rakibine rahat fırsat veriyor. Bunlar kapatılabilecek eksikler. Genç bir oyuncuya yatırım transferi yapıyorsunuz. 30 yaşındaki tecrübeli bir oyuncuya gitmiyorsunuz. O yüzden bu da çok fazla göze batan bir şey değil. Fenerbahçe'de bu gelişimi yaparak bu eksiklerini, o konsantrasyon kayıplarını, adam kaçırma özelliklerini ortadan kaldıracaktır diye düşünüyorum. Zaman tanınmalı, şans verilmeli, oyuncunun belli bir yaşa kadar destek olunmalı. Türkiye Ligi ile tabii ki de Sırbistan Ligi arasında fark var. Üst seviye bir lig olmadığından göz önünde bulunduralım bunu da. Tabii ki de Türkiye Ligi'nde oynamak farklıdır. Sırbistan Ligi'nde oynamak farklıdır ama genç bir oyuncuya yatırım transferi yapıyorsunuz ve oyuncu Türkiye Ligi'ne adapte olacaktır. Ona yeter ki burada şans verilmesi lazım. Yeter ki destek olunması gerekiyor. Yani mesela Fenerbahçe Ferdi Kadıoğlu işte 2 sene 2,5 sene çok iyi bir performans ortaya koyamadı. Hatta gitsin diye eleştiriliyordu. Ama işte Vitor Pereira ile birlikte çok iyi bir çıkış yapan bir Ferdi Kadıoğlu oldu. Burada da Mimovic'e o gerekli zaman tanınmalı, gerekli şanslar verilmeli. O oyuncuya destek olunmalı. O da bu destekleri, mutlaka desteklerin karşılığını verecektir. Yeter ki yani burada oyuncuya destek olunması gerekiliyor. Oyuncuya sabredilerek, destek olunarak oyuncudan faydalanılması gerekiliyor. Tabii ki de Fenerbahçe'de eğer şu var. Yani 20 yaşındaki bir oyuncudan bahsediyoruz. Tabii ki de şampiyonluğa giden bir takımın tabii ki de yatırım transferi yapması önemli. Ama Fenerbahçe Mayıs ayına kadar Osayi Samuel'i kullanacak. Ardından da Osayi Samuel'le Transfer sözleşmesi bittiği için tabii ki de oyuncu başka bir kulübe imza atacak. Fenerbahçe'nin önümüzdeki senede yani iyi bir sağ bek oyuncusu alması gerekiyor. Yani şundan ötürü alması gerekiyor. Çünkü şampiyonluğa gidecek oyuncu yani Mimovic, evet 20 yaşında ama Mimovic'i her maç kullanmamalısınız. Burada Mimovic'i doğru zamanlarda doğru anlarda kullanmanız gerekiyor ve şampiyonluğa giden takımın yine de iyi bir sağ beke ihtiyacı var olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle Fenerbahçe'de bakıldığında mesela Mert Müldür'de istenilen performansları verilemiyor. Yani orada Mert Müldür'ün performansını da göz ardı edilmemeli. Hani önümüzdeki sene ya Mert Müldür Mimovic ikilisiyle biz iyi kötü sağ bek transferini yaparız, sağ bekte götürürüz denilmemesi gerekiyor. Fenerbahçe'nin orada yine de iyi bir sağ bek transferine ihtiyacı var. Tabii özellikle Oğuz Aydın'ı da hoca Mourinho sağ kanatta, sağ bekte kullanmaya başladı. Kanat bek olarak kullanmaya başladı. Ama Oğuz Aydın hani orada iyi bir performans, kanat bek olarak iyi bir performans ortaya koyar mı? Tabii ki de onu önümüzdeki maçlarda göreceğiz ama şu ana kadar kullandığı maçlarda kanat bek olarak iyi bir performans veremedi Oğuz Aydın. Tabii ki de bu belli olmaz. Yani bazen oyuncu devşirme oyuncular hemen kolay alışamıyorlar kendi başka bir mevkide oynatıldığı zaman. Belki Oğuz Aydın da ilerleyen zamanlarda kanat bek olarak oynamaya alışacaktır. Tabii burada Oğuz Aydın'a da o kanat bek olarak şans verilmesi lazım ama eğer Oğuz Aydın'dan orada kanat bek olarak istenilen performans alınamazsa Fenerbahçe Osayi Samuel'de Mayıs ayında gideceğini göz önünde bulundurduğumuzda Fenerbahçe'nin mutlaka önümüzdeki senede yine bir kanat bek transferi, bu sefer tecrübeli bir kanat bek transferi yapması gerekiyor. Çünkü Mert Müldür'ün de dediğim gibi performansı iyi değil ve önümüzdeki sene şampiyonluğa yine gidecek takımın hani hem Mert Müldür'ün performansı tartışılırken ve şu anda da Mimovic genç bir oyuncu, yatırım bir oyuncu, tabii ki de kapalı bir kutu. Bu yüzden ötürü orada Fenerbahçe'nin önümüzdeki senede sağ bek olarak tecrübeli bir sağ beke yönelmesi gerekiyor. Mimovic'i de burada değerlendirilmesi lazım. Mimovic de burada kullanılması gerekiyor. O oyuncuya destek verilmesi lazım. Mutlaka hani Mimovic'ten hemen geldiği gibi bir performans ortaya koyamayacak o oyuncu da. İster istemez bir maç, iki maç iyi oynayacak, üç maç kötü oynayacak. Çünkü 20 yaşındaki bir oyuncudan bahsediyoruz. Her maç iyi oynayacağından bahsedemeyiz. O yüzden Mimovic'e burada önemli olan şans verilmesi ve oyuncuya destek olunması gerekiyor. Bu oyuncuları bu şekilde yorumladım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.